Bir hekimim, nöroloji uzmanıyım. Şehrim içinde, insanlık içinde önemli bir alan. Yakınları Alzheimer olanlar bunun ne anlama geldiğini çok iyi bilir. Bizim yapacağımız bu önemli ve anlamlı proje ile inşallah Alzheimer konusunda gerekli çalışmalarımızı hayata geçireceğiz. Hem sosyal yönünü hem bu tür hastalığa yakalanan hemşehrilerimizi hayat standartını, kalitesini iyileştirme yönünde çalışma yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Sabah alıp akşam teslim ederek o canlarımıza hizmet vereceğiz. Yaş grubu olarak artı 50'nin altına bu tür vakaların inmeye başladığını anımsatırım. En çok dijital bağımlılıktan kaynaklı sevgili yavrularımıza, gençlerimize buradan sesleniyorum. Ne olur dijital bağımlılığa saplanmayın. Dijitalizasyonun esiri olmayın, siz onu esir alın. İhtiyacınız kadarıyla muhatap olun. Buna bulaşmamanın yolu zihinsel egzersizden, buna bulaşmamanın yine en önemli yollarından biri ya da geç olmasını sağlayan yollardan birinin Kur'an öğrenmenin ve öğretmenin bir engelleyici olduğunu da ifade etmek istiyorum. Bulmaca çözmek dahil olmak üzere. Özellikle bakım desteği almak isteyen hastalarımıza sosyal projeler bağlamında bir fırsat vereceğiz. Onlara zihinsel aktiviteler, psikomotor aktiviteler, müzik aktiviteleri, sanat aktiviteleri, sosyo duygusal aktiviteler, özel gün kutlamaları, gezi programları, bedensel egzersizler, adeta onların istekleri doğrultusunda hareket ederek şehrimize bir zenginlik kazandıracağız. Bunu da buradan paylaşmak istiyoruz.